Denizli Ticaret Odamızın ev sahipliğinde verdiğimiz ihracat konferansı sonrasında projelendirdiğimiz İhracatı Geliştirme Merkezi projesi yürürlüğe girmiş. Yine Denizli'den altmışın üzerinde firmamız projeye paydaş olmuş ve merkez ihracat stratejimize katkılar sağlayan stratejik bir hamle haline almıştır.
Bir üçüncü önemli faktörün bu ticaretin artırılmasında da sosyo-kültürel ve eğitim politikalarının Türkiye'nin iki bin iki yılından sonra Afrika noktasında ön plana çıkartması oldu. Maarif Vakfı'nın ve TİKA'nın yapmış olduğu bölgedeki faaliyetler artı bunun yanında öğrenci mübadelesi diye ifade etmiş olduğumuz Afrikalı öğrencilerin Türkiye'ye gelip eğitim yapması, bu eğitimlerin neticesinde Türkiye'den genç ticaret elçileri oluşturulması bu ticaretin gelişmesinde çok büyük etken sağladı.
Geçtiğimiz yıl Afrika kıtasına yirmi bir buçuk milyar dolar ihracat gerçekleştirdik. Kıtanın ihracatındaki payımız kabul etmemiz lazım sekiz nokta dört olmasına rağmen hala çok düşük olduğunu da bilincinde olmamız gerekiyor.
The theme for this forum, Invest in Africa, Invest in the Future, truly captures the essence of what is at stake in our efforts to propel the African continent into a prosperous future. Africa, with its vast natural resources, youthful population, and untapped potential, stands on the brink of a significant transformation.
İlk düzenlendiği tarihten itibaren hem Afrika'dan hem Türkiye'den geniş bir katılıma sahne olan W C I İş Forumu'nu hem Afrika ülkeleri ile ekonomik ve ticaret anlamında entegre olmak hem de oralarda iş yapmak isteyen iş insanlarımız için ve Türkiye pazarında iş yapmak isteyen Afrikalı iş insanları için çok önemli bir platform olarak görüyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz. Sektörümüzün önemli bir medya kuruluşunu burada görmekten dolayı çok mutluyuz. Amacımız Türkiye'nin ekonomisini çeşitlendirebileceğimiz yeni ihracat pazarlarıyla Türk ihracatçısını ve Türk KOBİ'sini buluşturmak. Afrika bu yeni pazarlardan biri. on birincisini düzenlediğimiz bu organizasyonla içeride şu anda bin altı yüz otuz sekiz farklı Afrikalı alıcı Türkiye'den yaklaşık beş yüzün üzerinde firma temsilcisiyle iki gün boyunca ikili görüşmeler yapacak.
Buraya çok sayıda bin altı yüz otuz sekiz Afrika'dan iş insanları geldi. Bunların büyük bölümü alıcı konumundalar. Türkiye'ye mal satmak isteyenler de oluyor. Sabırsızlıkla iş yapmak istiyorlar. Ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun. W C I yönetimini de bu güzel organizasyon dolayısıyla tebrik ediyorum.
Öncelikle forumun hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Tabii ki Afrika deyince Türkiye olarak gönüldaşımız, kardeşimiz olarak görüyoruz. Her türlü ticari ilişkilerimizi geliştirmek istiyoruz. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızı, Devlet Başkanlarımız, hükümetimizin de özellikle Afrika ile ilgili açılımları var. Afrika aslında dünya için de önemli bir ülkeler ama maalesef Türkiye gibi Afrika'ya önem veren diğer ülkeleri göremiyoruz. Onun için Afrika'nın hem gelişmesini hem kalkınmasını canı gönülden arzulayan biziz. Bunu sosyoekonomik olarak da düşünüyoruz. Afrika'da gelen öğrencilerimizin, işte orada gelen öğrencilerin gelişmesiyle ilgili Türkiye'nin çok büyük çabaları olduğu, Türkiye üniversitelerinin çok büyük çabaları olduğunu biliyoruz. Onun için bu forumlar da karşılıklı birbirimizi tanımaya, karşılıklı ticareti geliştirmesine büyük katkı sağlayacak. Onun için W C I Forum Başkanı'na gerçekten tebrik ediyorum. Güzel bir organizasyon yaptılar.
The W C I executive, the team has done a wonderful job. We got, uh, the Minister of, of Roads from Ghana. We got the Minister of Trade from the Republic of Turkey. The organization has been exceptional with all the, Af- literally all the African ambassadors present. We are happy because a good number of Africans are present here. Many industrialists are showcasing their products and the Africans also showcasing some of their products. So to us, the W C I has done a wonderful job in connecting the African businessmen and the Turkish businessmen. We are very proud of Mister Tutku for a very good job done.
Vallahi öncelikle hoş geldiniz. Katıldık için çok enteresan bir forum. Binlerce kilometre uzaklıkla geldik. Bizim istediğimiz şirketlerde bulduk. Benim istediğim şeyi de tam bulduk ben burada. Çünkü ben Afrika'da inşaat şirketim var. Geldim bir boya şirketi de buldum. Onlarla görüştüm, memnun oldum. Fiyatlar da çok güzel. Elhamdülillah yani. Çok güzel.